Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine LoL oynuyoruz arkadaşlar. Bugün LoL'de Ulti ve kitabında oynayacağız. Kayle ultisi geldi. Kayle ultisi iş yapar mı? Yapar önce bir alalım bakalım. Bugün Yasuo oynayacağız. Şöyle oyun sesini bir tık kasacağım. Şunu söyleyeyim baştan, ben şu an gecenin saat 4'te video çekiyorum. Hani bayağı kötü oynayabilirim, onu da baştan söyleyeyim. Şöyle başlayalım. Kötü oynarsam kusura bakmayın. Şunu söyleyeyim. Jungle'da Shaco çekecektim. Shaco AP yapıp adamları çıldırtacaktım. Yani öyle bir video düşünüyordum. Ama olmadı. Hani yapacak bir şey yok. Şu anda yaptığımız şey Yasuo oynuyoruz arkadaşlar. Karşımızda da Yasuo var. Öncül tempo hakimiyet girmiş. Ben azim girdim. Rünlerimi zaten ekrana koyarım. Ne zaman koyacağım bilmiyorum ama hani ekrana çıkmıştır şu ana kadar, onu da söyleyeyim yani. Şunu direkt susturma çekelim. Yani bu. Yasuo oynuyoruz. Karşımızda Jungle Rengar var. Yani ben kendi takımdaki Jungle'a güvenmiyorum. Hani iyi oynayacağını sanmıyorum. İlk B'de Doran Kılıcı'yla başlayacağım. Çünkü hani biliyorsunuz normalde Yasuo Doran Kılıcı başlanıyor. Verdiğim mutlak sonlarından dolayı. Ama bir zahmet bu arada kalitesini yükselttim. Yayın kalitesiydi OBS normalde. Onu düzelttim. Yani bir tık daha iyi yaptım inşallah. Bir görüntüde sıkıntı çıkmaz diye umuyorum. Kritik itemiyle başlamış kendisi. Normalde kritik itemi çok tercih etmezler ama değişik. Kritik çizimi başlamış ve bu sayede gördüğünüz gibi pasifi geldi, geri çıkalım. Şöyle pasifini kırarsak iyidir. EQ'la pasifini kıracağım. Şöyle yapamadım. Tamam. Şöyle. Ya orada kötü oynadım. Ama yine de aldık. Kayle ultisini burada hasarla kestik adamı. Yasuo OTP'ye geri döndü diyebilirim bu aralar. Yasuo gerçekten yine oynuyorum. Çünkü Yasuo biliyorsun zaten OTP'ydim. Abi ne oluyor ya? Vay be. Adamlar Ahri'yle birlikte atladı. Ahri ultiyle birlikte atladı. Çok değişik yani. Neyse şuradan dediğim gibi hemen çekelim itemlerimizi. Doran Kılıcı çektim. Bir de savaş itemlerini bitirdim. Benim için çok güzel bir base oldu. Üstüne bir tane de hançerim var. Poteini şöyle ikiye alalım. Bu adamlar ne yapıyor şu an, hiçbir şekilde anlayamıyorum. Niye hala midden çıkmadılar? Çok değişik. Yasuo item alamadı. Beni öldüremedi. Ben orada öleceğimi sandım ama yani Zafer Rünü kazandırır abi. Zafer Rünü'nün verdiği canla yaşadık. Şöyle bakalım.
Yanlışlıkla kendime sesledim Yasuo'yu sesleyeceğim diye. Yasuo bot da o zaman ona minyon kaybettirelim şurada lane itip. Çünkü ben oraya yetişemeyeceğim. Hani adama burada minyon kaybettirmek istiyorum. Çünkü orada kill alır büyük ihtimalle. Eğer kill alırsa ben de onu burada geri düşürmek istiyorum. Amacım o. Şu an gördüğünüz gibi XP ve minyon kaybetti. Ya tabii oradan yine birkaç tane XP alacak ama abi ne yaptı o? Oynarım burayı. Sanırım şoka kaçtı. Bu adamın da flash'ı var. Burada değilmiş. Olsun. Hemen şöyle gidelim. Bir şey kaybetmedik ya. Sonra flash'ını aldık. Hatta level atladık. Yasuo def koyduk. Minyon defi koyduk. XP defi koyduk. Üstüne adamın flash'ını aldık. Bizim için gayet iyiydi yani burası. Jhin ultisini attığımı görmedim. Ama onu da attıysa mükemmel olur. Şuraya uzaktan alamadım. Bizim için gayet iyi bir trade oldu yani. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi yani Yasuo'ya geri başladım. Hani böyle Yasuo'da değişik bir build öneriniz varsa böyle troll olarak çekebilirim. Bu arada ne oluyor? Benim bir lag girdi. Abi gecenin dördünde de lag girmezsin yani. Şöyle ah tutsaydı iyiydi. Kötü oynadı. Onu tuttursaydım iyiydi. Gördüğünüz gibi kestim. Yani kill ultisine bile gerek kalmadı. Adamın hortumunu dodge'ladıktan sonra gerisi geliyor. Çünkü Yasuo dediğiniz şampiyon hortumsuz hiçbir şey yapamıyor. Gördüğünüz gibi. Mis gibi kestik adamı. Yani minyon, aslında minyon farkında bir şey vardı. Level diff aldık. Üstüne benim minyonlarım da daha fazla birikmişti. Oradan da bayağı hasar aldık. Bu ne yapıyor ya? İyi de ben sana ölmem ki. Ya. Hayır, ben neye öldüm? E'ye mi attı sonunda? Sanırım sonunda E'ye attı. Ben ulti atıp bir deneyecektim o adama. Kill ultim vardı, onu da basmayı unuttum. Yani ulti büyük ihtimal fazla oynamayınca unutuyoruz. Şöyle yapalım o zaman. Şöyle gidelim lane'e. Birazcık daha hasarda önüne çıkalım. Çünkü zaten hani Doran kılıcındaki mutlak sömürü hani işe yarayacak bizim için. Kill ultimiz de var zaten. Kolay kolay ölmeyiz. Bizim için hasar lazım şu anda. 8 vs 4 kaybediyoruz. 0-3 Aatrox'umuz var. Takımda 3 4 kill var. İkisi bende. Sıkıntı bir maç gibi gözüküyor. Direkt kafasına atlıyorum. Çünkü ben bu adamı kesebilecek güçteyim. O hortumu kaçırmasaydım. Gördüğünüz gibi hortumu kaçırdım. Adamı kesemedim. Ah, o hiti yemeseydim. Şimdi minyondan alacağını biliyorum. O yüzden dibine giriyorum ki minyonu almaya gelemesin. Geldiği anda da vurmak istiyorum. Vuramadım. Ne yaptı? Tamam, öldüreceğim ben bunu. Oh.
Güzel BP. Yardım geldiği için teşekkür ederim adama. Çünkü ölüyorduk, hani hortum atma söyleyebilirdim. Gördüğünüz gibi killimizi aldık. Bu adamlar niye şimdi buraya geldi bilmiyorum. Ama ben botta farmlamayı düşünüyorum çünkü burada sıkıntı çıkabilir bizim için. Ben şöyle kalkan yayı bitirdim hemen. Paramı harcamayacağım. İkinci iteme bir de üçüncü item mahvolmuş. Dördüncü item de Kanaslamış'a gideceğim. Yani çünkü karşıda Malphite var, mahvolmuş şart. Bir de çıkarsa Dominik veya Hayret alırım. Duruma göre bakarız. 5-0 Shaco var karşıda. O yüzden kalkan yayı bizim için çok güzel bir tercih. Ve biliyorsunuz Malphite ultisi bizi havaya kaldırıyor. O sırada bize çok sıkacaklar. Bizi bayağı böyle vuracaklar. Kalkan yayı biri bizi birazcık dayanıklı yaparsa bir de mahvolmuştan ve kanatlamıştan gelen cam çalmayla yaşarız. Çok seri konuşuyorum nedense bilmiyorum ama yani anlamışsınız umarım. <laughs> Yani kalite kötü diyenler vardı. Kaliteyi birazcık güzel yapmaya çalıştım. Hani şu an yüksek boyuta aldım. Hani bilgisayarda yer kaplayacak ama güzel bir kalite çıkacak diye düşünüyorum. İnşallah da öyle olur. Fight'lara gelmeyeceğim. Çünkü takımım şu an çok güçsüz. Abi onu yemeyecektim ya. Orada stun yedim. Belki hortum çevirip bir ultiyle aldığım zırh deşmeyle belki Pyke'ı da kesebilirdim. Benim hatam. Bir de bir oyuna bir değişiklik var sanırım. Yani şöyle bir lag varmış gibi falan geliyor nedense. Öyle hissediyorum. Umarım alışırım, bilmiyorum. Ya EOS'ten TR'ye geri döndüm. Belki ondan da olabilir. Hani ne bileyim bir değişik geldi yani. Böyle Q basarken falan birazcık geç basıyormuş gibi hissettim. Şu an tabii yok ama fight'tayken mesela tam görmedim. MS'ye bakmadım ama bir öyle varmış gibi hissettirdi yani. Şu an mid'e yürüyorum. Çünkü bizimkiler base atıyor. Bir de bir kere ben itip gelen adamlara kesebilirim ki ultim var. Mid'de rahat rahat farmlayabilirim. Gelen bir iki kişiyi de keserim. Paralara göre geçelim. Zaten shutdown vermiyorum. Rahat rahat oynarım burada. Ne yapıyor oğlum? Şöyle kestik adamı. Mis gibi abi yani. <laughs> Niye böyle bir şey denedi çok merak ettim. Ya pasif kasman gerekiyor şu anda. O yüzden şöyle vuracağım. Yok şu an böyle bir MS varmış gibi geliyor nedense. Aa bu arada adamı kesebilir. Abi şaka mı bu adam?
Yani AP kasıyormuş ama ne bileyim. Bir tık değişik geldi. Çok sıkıntı böyle giderse ya bu maç kaybedebiliriz. Bayağı sıkıntı gidiyor yani şu anda gördüğünüz gibi. Bayağı sıkıntı hatta. Bizim Aatrox base attı, güzel. Ya Fiddle ultiyle Malphite'ın sorunu ulti attıktan sonra bir de AP kasıyor. Fiddle ultisi bayağı fazla vuracak. Hani tahmin ettiğinizden fazla vuracak, onu söyleyeyim. Yani bayağı sıkıntı çıkaracak bize. Şunu alamadım bu arada. Yani çok sıkıntı maç. Bilmiyorum. Ya şimdi baktığımız zaman herkesten önce full crit olacağım. Güzel güzel kill kasacağım. Belki dayanıklılığım şuraya doğru Q atar diyor, oraya bastım. Bu ne? Abi yardım, beni kurtarın ama. Abi. Abi benim Q'ları görmediniz. Şunu oynayalım, şunu oynayalım. Abi o sanırım geriye doğru atladı. Ben oraya sesledim ama sonra şuraya doğru atladı. Olsun. Ben şuradan kule atacağım şimdi. Bu arada kötü oynadım. Farkındayım. Ama fight'ı kazandık. Öyle bir şey de var yani şimdi. Kill de aldım aslında. Kötü olmadı yani bizim için. Kötü oynasam da bir işime, yani işimize yaradı yani. Şuradan golemleri alalım. Çünkü zaten modda hızlı para geliyor. Bir de buradan hançer falan çekeriz yanına. Mahvolmuş için. Normal şu an base atarken item gelirdi. İki geldi zaten. Ben hançer çekmek istediğim için burada şeyler alacağım. Gördüğünüz gibi. Ne yapıyor? Bir de ben seni keserim ki. Ha. Yine geldiniz yani. Ben seni de keserim ki. Oh. Abi yok artık ama ya. Abartı değil mi bu sizce? Yani iyi oynasam da oradan pasif alıp bunu ulti atsam yine fight bir şekilde gelip ulti atacaktı. Elimde olan bir şey yoktu yani. Adamlar şeyde Can Yasuo iki tane ulti atıyorlar ki zaten Pyke'ın ultisi var. Yani bir şey yapamazdım. Direkt mahvolmuşa gidiyorum bu arada. Bu arada, Rengar'ı kestim, oradan da iyi, iyi para geldi. Sadece hançer çekecektim. Yanına uzun kılıç da aldım. Ama bir kere de öldüm şimdi yani. Normalde şu anda benim şu Blue'da olmam gerekiyordu. Olsun. Ya şu ulti beklemenin şeyini seviyorum. Ultiden sonra hızlı hızlı koşabiliyoruz. Hani telafi edebiliyoruz hemen. Gördüğünüz gibi bak. 5 saniye sürmedi. Hemen lane'e geldim. Hala hayaletimin yani %75'ini bitirmişim sadece. Duruyor yani, gördüğünüz gibi koştum buraya da geldim. Gayet etkili yani. Bu arada bu adam ne yapıyor burada?
Yakalayın şunu. Rengar'ı kaçırdık, ona üzülüyorum. Aha. Kaçırmamışız. Aldım. Ah, oraya atamadım. Abi sen niye minyonlara vuruyorsun ya? Niye minyonları vurdu ki acaba? Çok merak ediyorum. Paket koyun bize çok sıkıntı çıkarmaz ya. Abi. Ben hortum sesi duydum ama niye hortum atmadı? Hortumum gelmemiş ama hortum sesi duydum. Ben ölmem abi öyle kolay kolay. Abi ben ama hani hortum atamadan ölüyorum. Bu benim için çok sıkıntı ama. Ya, tamam satmış olabilirim ama hortum atamadan ölmem de hani kötü yani. Hortum atsam can çalmam var. 2 Q zaten en az 50 can çalıyorum. Oradan bir otomatik vuruşunu daha engelleyebilirim. Flash'ım falan da var. W'm da gelmiştir büyük ihtimalle. W'mu harcadığımı sanmıyorum. Harcamadım evet. Bir düşündüm de harcamadım yani. Çok ilginç. Yapacak bir şey yok ama. Kötü oynadık. Bu oynadık sonuçta. Geliyorum lan, dayan. Abi girme ama işte ya. Zaten geri düşmüşsün. Ama geri düşmemiş. Toparlamış yine. Zaten geri düşmüştü de. Abi kafana atlayacak zaten o geri. Atlamadı, kendi hatası. Oynarız burayı. Abi o kill bende kalsaydı. Hayır ya. O adamı yakalayabilirdim. Benim hatam. Abi şaka mı bu? Ölür diye flash Q yaptım. Olmadı ama olmaz. Vallahi istediğim gibi olmuyor ya şu anda. Şuradan hemen itelim lane'i.
Abi gördüğünüz gibi yani 11'e 6 oynuyoruz. Çok fazla öldük. Çok fazla ve gereksiz öldük hani. Yani ölmenin şu an yanlış olduğunu biliyorum ama hani önüne geçemiyorum. Hataların farkındayım ama hala o hataları yapmaya devam ediyorum. Şu an çok kötü. Ne yapıyorsun lan sen? Abi sen ne yapıyorsun? Ha. Diyorsun. Evet. Yine başlıyoruz. Abi şaka mı bu adam? Yine mi kaçacak? Yani en azından 4'te 1'e beşer demişim. Başardık abi. 4'te 1 attık. En azından buna bakalım. Adamı da kaçırttık yani. Mükemmel bir şekilde. Şaka gelseydi alabilir miydim? Sanırım hayır. Ama ben yaptığıma bakarım abi. Aldım onu, tamam. Abi şu an taramalı tüfek gibi koşuyoruz. Bak ta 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 ta. Mükemmeliz şu anda. Bu arada hani beklediğimden kötü olmadı. Ben daha kötü oluyor diye düşünüyordum. Çünkü takımımız öyle bayağı kötü durumdaydı. Ama takım Allah'tan akıllıymış. O kadar beter değiller. Yine kötü mü kötüler ama en azından sandığım kadar değiller. Benim kafama atlayacaklar bu arada. Görüyorum. Kendimi göstermezsem iyidir. Oraya oynuyorlar. Tamam, ben o zaman oradan lane itiyorum. Buradan şimdi bana gelecekler. O yüzden benim burada seri seri minyon stacklemem lazım. Ama bizimkiler temizledi. Olmaz böyle. Evet. İşte ben de bunu bekliyordum. Onu göre göre niye sıktım bilmiyorum. Bak öldüm. Abi çok çok şey basitçe oynamadım mı? Ben daha böyle akıl dolu bir fight döner diye sanıyordum ama çok basitçe oynadım bence ya. Çok ne bileyim. Hortumu tutturdum, ulti attım. EQ bitti oyun. GGVP diyelim. Abi bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Biz oyunu bitirmedik yalnız hala. Bu adam niye konuşuyor böyle? Aha. Bir comeback'imiz geldi mi şöylemesine. Yapma be. Stun yemesem şuradan ele çıkacaktım ama olmadı. Olsun abi. GG PV yazmışım bu arada. Bayağı mük. Şimdi ben ne alıyorum buradan? Coşkuya gidebilir. Bilmiyorum.
Büyük ihtimal Coşku alacağım. Çünkü Coşku'nun verdiği saldırı hızı bizim için bayağı iyi. Çünkü az önce gördüğünüz bir anda flash yapıp iki tane orta çıkardım ve adamı öldürdüm. Hani bunu daha hızlı yapıp böyle mükemmel seviyede taşıyabiliriz ve kritik vuruş veriyor. Kritik vuruş da pasiften saldırı gücüne dönüşüyor. 396 saldırı gücümüz olmuş. Bayağı iyi Coşku aldım. Coşku'yu nereye değiştirebilirim şu anda bilmiyorum. Büyük ihtimal Coşku'yu satıp buradan bir Domine'ye giderim. Ama şimdilik Coşku hani şunu bekleyip almaktan daha mantıklı veya bundan daha mantıklı. Coşku şimdilik kalsa ama değiştireceğim. Sonra sağlamlık karışımı alırım büyük ihtimalle. Çünkü savaşma lazım. Canımız yani ne kadar çok can o kadar fazla can doldurma demek. Zaten şu an bayağı can çalmamız falan var. Bunlar bizim için yeterli. Sağlamlık karışımı alacağım o yüzden. Tamam yani can çalmaya katkı sağlayıp saldırı gücünü arttırmak da çok mantıklı. Bu arada bu adam beni şuradakilere bekliyor. Abi çok çok belli ediyorsun ama onu tuttursaydım iyiydi be. Allah'tan Nunu ultili bir şey, Nocturne ultili bir Nunu'muz var. Şu an şuna kuyunun ultisini bir kırsam. Oh. Oh. Ne oluyor abi? Şu. Abi. Bunlar niye kadar hızlı ya? Şaka gibiler ya. Abi bitirme ama ya. Neyse. GGVP diyelim. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone like atmayı unutmayın lütfen. Böyle daha fazla videolar istiyorsanız dediğim gibi like abone olursanız sevinirim. Kaliteyi özellikle yani daha fazlasını istiyorsanız yoruma yazın, ona göre ayarlarım ben de. Kendinize bakın, görüşürüz.